Arkadaşlar. Arbisource benim e, gerçekten bu milyoner serisini e, çok güzel bir şekilde başarmama inanılmaz derecede yardımcı oldu. Arbisource da hepsi aynı şeyi yapıyor aslında. Mantık olarak arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Eğer kategori olarak bakacaksanız farklı, eğer sadece toptancı olarak bakacaksanız bambaşka. Ben şimdi wallet bölümüne geldim ve wallet bölümüne geldikten sonra benim İngiltere'de çok sattığını inandığım dükkanlar var. Onlardan bir tanesi B and M. Bunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Yani ciddi söylüyorum. Ben bugüne kadar o kadar yani e, YouTube'dur diğer şey B and M'i gerçekten para kazanan insanlar bilir. Çünkü B and M'in ben yıllardan beri eBay üzerinde B and M'de çalışıyorum. Fakat B and M'in kötü bir yanını siparişlerinizi göndermiyor. Yani bu bir dükkan ve bu dükkana gidip fiziki olarak çoğu ürünü satın almanız gerekiyor. Belki bazı ufak ürünleri gönderiyor, şu an bilmiyorum tam olarak. Fakat ben almaya çalıştığımda göndermedi. Fakat bana çok yakın. Ve ben B and M'in üzerindeki ürünleri çok iyi biliyorum ve inanılmaz derecede piyasada farkı var. Yani B and M'de on pound ise Amazon'da elli pound. Çok büyük bir fark var arkadaşlar. eBay için de ben yıllar önce sattım. Hatta bir tane belki ilk Vero'mu e, B and M'den yedim. Çünkü marka ürünler satıyor. Şimdi e, ben ne yaptım? Ben dedim ki benim bir tane ürün bulmam lazım. on tane ürün değil. Yani çoğu insan bin tane ürün listelemeye çalışıyor. Bir tane satış yapmaya çalışıyor. Ben bir tane listeliyorum. Bin tane satmaya çalışıyorum. E, odaklandığım şey bu. Çünkü çoğu insanın yüz tane e, listeleme hakkı var. Bin tane benim limitimi aç, açmıyorlar diye bazen bana yazıyorlar. Yani arkadaşlar yüz tane üründen günde bir tane satsanız yüz tane satarsınız. Yani ürünleri doğru bulamıyorsunuz. Asıl odaklanmanız listelenme sayısı değil. Asıl odaklanmanız listelediğiniz ürünlerin kalitesi. Bu size para kazandıracak çünkü. Ve ben ne yaptım? Dedim ki bir tane ürün olsun. Buradan bana en az dört pound kar kazandırsın. Sonra R O I'yi e, normalde yüzde yirminin, yani satış şeyi yüzde yirmiden olsun. B S R'si yüzde beşin altında olsun. İşte toplam satıcısı yirmi beşi geçmesin. Normalde ben on üç yapıyorum da şimdi e, bazen bazı ürünler bulabiliyorum. E, yani ben buraya girebileceğime inandığım için biraz yirmi beş tutuyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. E, bununla beraber böyle biraz daha detaylara baktım ve ürünün en fazla dedim ki e, yüz pound'ı geçmesin. Çünkü ben aldığım zaman çok alacağım için böyle sınırlı paramız olacağı için buradaki senaryoda e, az olsun dedim ve bazı filtrelemeleri yaptım kendime göre. Siz de kendinize göre yapabilirsiniz. Sonra Find Result dedim ve önüme ürünler çıktı arkadaşlar. Burada deliler gibi ürünler var. Şimdi şöyle bir şey güzel. Ee, burada ürünlere baktığınız zaman bazı ürünleri